Değerli hocalarım, değerli dinleyenler, sunumu kısa tutmaya çalışacağım elimden geldiğince. Ben de Mustafa Hoca gibi zemin etkileri mühendislik jeofiziği arasından değerlendirmesinde Sakarya Havzası'ndaki yapmış olduğumuz çalışmalardan değinip bu İstanbul depremiyle olan ilişkisiyle alakalı bir şeyler söylemek isteriz. Öncelikle sunum içeriğinden size bahsedecek olursak, bir saniye ilerliyorum. Bir havzaya, Sakarya Havzası'na bir genel bakış, e, bu yerel zemin koşullarının e, etkilerini değerlendirmesi üzerine iki örnek sunacağım. E, şu anda yapmış olduğumuz çalışmalar, bu çalışmaların e, İstanbul depreminde, olası İstanbul depremiyle etkileriyle alakalı toplamaya çalışacağım sunumu. Hepinizin bildiği üzere e, Sakarya Havzası e, Kuzey Anadolu Fay Zonu'nun e, aktif olan kuzey kolunun üzerinde yer alıyor ve bunu, e, bunu da bölgenin şurada, özür dilerim, şey alayım lazeri. E, bölgedeki e, sismist de bunu gösteriyor. E, altı moment magnitüdü altı ve üzerinde e, bölgenin e, çevresinde yaklaşık beş tane deprem var. Bunlardan en sonuncusu hepinizin yine bildiği üzere doksan dokuz İzmit depremi. E, doksan dokuz İzmit depreminden sonra bölgede birçok çalışma yapıldı. Burada oturuma katılan değerli hocalarım da çalışmaları var burada. Bu biz şimdi bu oturumda mühendislik jeofiziği açısından ilgilendiğimiz için mühendislik jeofiziği açısından bölgede yapılan çalışmalar o günkü e, yerleşim alanının e, yoğun olduğu bölge olan Adapazarı kent merkezine e, yoğunlaşmış durumdaydı. E, bu bölgede yapılan mühendislik jeofiziği açısından çalışmalarda işte zemin koşullarının e, yapı stoğundaki e, inanılmaz yıkıma e, katkı sağladığı üzerine birçok araştırmada zaten vurgulandı. E, bizim e, yaptığımız e, ve şu anda örneğini sundum Arifiye bölgesinde de doksan dokuz depreminden sonra e, doksan dokuz depremden sonra herhangi bir detaylı çalışmaya e, konu edilmemiş. Sebebi hikmeti şu, e, çalışma alanı, e, daha doğrusu bölge doksan dokuz depreminde yerleşim olarak az olmasından kaynaklı. Buradaki çalışmalar daha çok şu Kuzey Anadolu fay zonunun Sapanca Akyazı segmentinin üzerindeki e, atımların e, tespit edilmesi üzerine paleosismolojik çalışmaları içeriyor. Biz burada geoteknik zemin sondajları ve yüzey dalgası analizi ile e, hem bölgedeki e, sıvılaşma analizini hem de zemin tepki e, analizi ile e, Yerel zemin koşulları etkisinde zemin tepkisi nasıl olacak? Onun tespitine yönelik bir çalışma gerçekleştirdik. E, çalışmanın sonucunda, e, çalışmayı da doksan dokuz depremini baz alarak gerçekleştirdik. E, doksan dokuz depreminin e, yeniden kırılmasını deterministik olarak baz alarak gerçekleştirdik. Burada görmüş olduğunuz harita maksimum yer ivmesi haritası. E, şuradaki maviyle tespit edilen kısımlar e, yerleşim yerinin eski yerleşim yeri dediğimiz kısım. Ve burada maksimum sıfır iki G ile işte sıfır yirmi beş G arasında, yirmi altı G arasında değerlerimiz var. Havzaya geldiği zaman, havzanın içerisine, yani Sakarya Havzası basenine düştüğümüz zaman buradaki değerlerin maksimum sıfır elli altı G'ye kadar çok yüksek değerler ulaşabildiğini gördük. Bunun yanında yan tarafta görmüş olduğunuz bunlar spektral ivme grafikleri. Bölge üç zemin grubu ile ifade ediliyor. C zemin grubu, D ve E. Burada görmüş olduğunuz siyah eğriler e, Türkiye Bina Deprem Yönetmeliğindeki standart e, zemin grupları için deprem tasarım spektrumları. E, C ve D grubunda, D'de kısmen birazcık aşım gerçekleşse de asıl E grubunda e, bütün e, zeminin e, tepki spektrumları e, deprem tasarım spektrumu, standart deprem tasarım spektrumu geçtiğini gözlemledik. E, burada e, ortaya çıkan yapı şu: eğer ki bu yapı e, tasarım spektrumunun baz alınarak, yani biraz önce Mustafa Hocam'ın da değindiği üzere sığdaki zemin koşullarını dikkate almadan bir yapı stoğunun e, gerçekleşmesi durumunda bu tasarım spektrumu e, bizim e, yapıya e, fazla güç geleceğini e, görmememiz anlamına geliyor. Bu da otomatikman yapının daha fazla hasar alacağını gösteriyor. Biz bunu yakın zamanda nerede gördük derseniz, biz bunu yakın zamanda e, Maraş depremleri sonrasındaki e, kuvvetli yer hareketi istasyonlarındaki e, tasarım spektrumlarıyla bir boyutlu e, spektrumlardan, e, zemin spektrumlarından gözlemledik. Burada iki tane örnek koydum buraya. kırk altı on dört e, Maraş'taki kırk altı on dört istasyonu ve e, Hatay'daki e, otuz bir yirmi beş istasyonu. Burada kırmızıyla gösterilen e, istasyondaki zemin özelliklerinden e, bağımlı istasyondaki e, tepki spektrumu, bir boyutlu tepki spektrumu. Burada da otuz bir yirmi beş Hatay'daki tepki spektrumu. Gördüğünüz üzere yaklaşık e, iki ile dört kat arasında normal siyahla göstermiş olduğumuz e, Türkiye Bina Deprem Yönetmeliğindeki standart tasarım spektrumlarının çok çok üstün değerler elde edildi. Biz e, bu değerleri baz alarak e, Analitik hiyerarşi prosesiyle e, bir buradaki hem zemin hem de e, depremin doğasında olan parametreleri, e, yani e, depremin e, şuradaki kırığa olan mesafesi, depremin episentrına olan mesafesi, maksimum yer ivmesi ve zemin koşullarını bir arada getirerek bir çalışma gerçekleştirmiştik. Bu çalışmanın sonunda farklı farklı ağırlıklandırma katsayıları, yani her bir zemin parametresini ve her bir deprem parametresini birbiri içerisinde farklı ağırlıklandırarak bu analitik hiyerarşi süreciyle bir deterministik tehlike değerlendirmesi yaptık ve bu ağırlıklandırmanın hasarı ne derecede karşıladığını analiz ettik ve bizim yapmış olduğumuz modelde zemin özelliklerinin ön planda olduğu modelde beş numaralı modelimizdi burada. Bu modelde yüzde seksen iki oranında bu ağırlık dağılımının e, hasarı yansıttığını gözlemledik. Biz de buradan yola çıkarak bizim havzamızda bir diğer önemli yerleşim alanı olan Erenler bölgesi için bunu bir uygulamasını gerçekleştirdik. Yaklaşık e, elli bir geoteknik sondaj, elli yüzey dalgası analizi, otuz yedi tane mikrotremör ölçümüyle e, bu çalışma alanındaki dağılım şeyini, halini bu şekilde gözlemliyoruz. E, çalışma alanımızın geneline baktığımız zaman şu gri ile gösterdiğimiz kısım bizim e, kuaterner yaşlı alüvyon malzememiz ve üst tarafta da tarımsal arazi gözlemliyoruz. Şu kısım ne dersiniz? Burası şu anda yerleşim, e, yani ilçe yerleşim merkezi. Bu alan potansiyel yeni yerleşim alanı olarak göze çarpıyor. Şimdi biz bu çalışma kapsamında farklı analiz yöntemlerinde burada görmüş olduğunuz e, output değerler, yani bizim F sıfır, biraz önce Mustafa Hocam'ın bahsettiği engineering bedrock, yani mühendislik ana kayası derinliğini, kayma dalgası hızlarını, e, zemin tepki analizinden maksimum yer ivmesini, spektral ivmeleri, e, sıvılaşma analizinden de e, sıvılaşma potansiyel indeksinin işe yaranı e, boundary curve'lerden, e, sıvılaşma eşik eğrilerinden bir e, dağılım gerçekleştirdik. Hatay'daki öğretileri bize e, dikkate alarak e, bunların hepsini deterministik bir mikrobölgeleme tehlike haritasında buluşturmak istedik. E, Hatay'daki almış olduğumuz verilere istinaden ve bölge içerisindeki e, geçmiş literatürdeki verilere istinaden ağırlıklandırmayı bu şekilde gerçekleştirdik ve görmüş olduğunuz deterministik tehlike haritasını oluşturduk bu analitik hiyerarşi prosesiyle. Burada dikkat çekilmesi gereken yer şu: alüvyon kısımda e, bizim indeks değerlerimiz yüksek ve çok yüksek sınıfta yer alıyor. Bu e, indeks değerlerine sahip e, Maraş depremi sonrası yaptığımız çalışmada bu indeks değerine sahip alanlarda hasarın e, yapıdan bağımsız, biz maalesef o çalışmada yapı parametrelerine ulaşamadığımız için sadece zemin parametrelerinin etkisini e, Hasarlılık üzerindeki etkisini değerlendirmiştik. Burada da yapı stoğundan bağımsız zaten bölge bizim e, çalışmadaki amacımız burası potansiyel bir yerleşim alanı, yani yerleşime açılacak alan gözüküyor. Bu sebepten dolayı bu kısımda e, hasar indeksinin, yani bizim burada e, hazard indeks değerlerimizin yüksek olması bu kısımda aynı Maraş depremlerinden sonra olduğu gibi yüksek hasarlılık alacağımız bölge olarak karşımıza çıktı. Şimdi e, bu ne ifade ediyor? Bu şunu ifade ediyor. Bu gibi alüvyon zeminlerde, jeofizik çalışmalarda bu şekilde analizlerin gerçekleştirilmesi, bütünleşik analizlerin, tekil değil bütünleşik analizlerin gerçekleştirmesiyle bu gibi gerçekçi e, tehlike haritaları gerçekleştirebiliyor ve bunun sonucunda ne oluyor? Bunun sonucunda da e, inşaat mühendisi, işte inşaat mühendisinin ana bilim dalı altında geoteknik mühendisi, yapı ana bilimdeki hocalarımız bu parametreler doğrultusunda gerekli sahaya özel çalışmaları, gerekli iyileştirme, sahada hangi problem var ise o problemi bertaraf etmek için iyileştirme e, adımlarını gerçekleştirebiliyor bu sayede. E, son olarak e, biz ne yaptık? Biz şunu yapıyoruz şu anda. E, biraz önceki yapmış olduğumuz çalışmaları biz altlık olarak kullanaraktan e, TÜBİTAK'a vermiş olduğumuz projesi, benim yürütücünün yapmış olduğum ve değerli hocalarımın katkılarını sağladığı e, projemiz e, desteklenmeye kabul gördü. E, bu proje çerçevesinde şu anda biz e, şu yeşil noktalar bizim daha önce verilerini biraz önce size sunumda anlattığım noktaları şey yapıyor, içeriyor. Biz e, şuradaki e, ters üçgenlerle gösterilen siyah noktalarda toplamda üç yüz yirmi sekiz nokta var. E, bu lokasyondaki noktalarla birleşince yaklaşık beş yüz elli altı yüz nokta gibi bir nokta yapıyor. Biz hem sığ hem de derin zemin etkilerini bir araya getirerek e, hedefimiz şuydu projede: Hendek fayının çizgiselliğinin tespit edilmesi ve bunu Hendek fayının farklı kırılma özellikleriyle çalıştırılmasıydı. Şimdi e, yakın zamandaki bu yirmi üç Nisan'da gerçekleşen İstanbul depremi de bize gösterdi ki e, ben şimdi e, bu e, bölgede e, bu çalışma alanının içerisinde şurada tam alüvyonun içerisinde e, oturuyorum ve depreme de burada yakalandık. E, depremin süresi bizim bulunduğumuz lokasyonda yaklaşık yirmi yirmi beş saniye gibi. E, hocalarım da çok iyi bilir. E, yerel zemin koşullarından e, ve bu bölgenin o, yumuşaklığından mütevellit e, biz bu depremi çok daha uzun periyotlarda, uzun bir sürede yaşadık. E, bu sebepten dolayı e, Nasip olursa inşallah biz veri setlerini tamamladığımız zaman e, hem buradaki e, Hendek Fay e, zonundaki kırılma senaryolarıyla hem de e, olası İstanbul depreminin Sakarya Havzası'na olan etkilerini e, inşallah araştıracağız. E, bunun sonucunda e, bölgenin e, tamamına ait maksimum yer ivmesi, yani hasarlılıkla çok kuvvetli ilişkisi olan maksimum yer ivmesi P G A, e, spektral ivme grafikleri e, elde edip yapıyla zemin arasındaki ilişkiyi inşallah kurmaya çalışacağız. E, Sakarya Üniversitesi'nin muhteşem silüetiyle sizi e, baş başa bırakıyorum. E, inşallah süreden çok fazla almamışımdır diyorum. Teşekkür ediyorum e, bu fırsatı, imkanı verdiği için e, yönetime.